Spotify uygulaması üzerinden kullanıcı adı nasıl değiştirilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Spotify uygulamasını açın ve ana sayfa üzerinden sağ üst köşedeki dişli çark butonu ile ayarlar sayfasına geçiş yapın. Adınızla beraber görünen profili görüntüle yazısına tıklayın. Profili düzenle butonuna tıklayarak devam edin ve ardından görünen adınızın üzerine dokunun. Daha sonra yeni bir isim belirleyin. Sağ üst köşedeki kaydet butonuna tıklayın ve bu şekilde işlemi onaylayın. Spotify mobil uygulaması üzerinden kullanıcı adınız olmasa da görünen adınızı değiştirmek için bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Ekran adı olarak da anılan görünen adınız profilinizde, uygulamada ve herkese açık çalma listelerinde görünecektir. Oturum açmak için kullanıcı adınıza ya da görünen adınıza ihtiyacınız yoktur. İşlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.